Du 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 du. Du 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 du.
Ya nişancı ol ya da büyücü. Seçim senin. Aa, ya da boş ver. Her türlü tek yiyeceksin.
NANI?
Hello.
Bruh.
Ruh hastası benim için sıçrama attı. Oo, tekleyecek bir hedef. Lan.
Hi.
Lan. Ah! Ah! Yaşıyorum. Mama.
Senin malın benim malım.
Yo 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 yo. Bizim malımız.
Chicken brick. Chicken brick. Chicken brick. Chicken brick. Chicken brick.